Kars'a yazdım bir şiir. Gazı Kars'a daha doğrusu. Bakalım Kars'a yazdığım şiir nasıl, yorum bekliyorum YouTube'da. Kışı başka, yazı başka. Sevdası tutar başımda. Der yazın tozu dumanı, kışın da karı boranı. Bölge andırır ilçeler, cana yakın Kars insanı. Baharda yeşil yaylası, buz tutar da kış sakalı. Kışı başka, yazı başka. Sevdası tutar başımda. Çayır çimen, kır çiçeği. Özlüyorum Gazı Kars'ı. Sığır yaylada yayılır. Şırıl şırıl akar suyu. Koyun, kuzu melleşiyor. Hep dertleşir sevenleri. Kışı başka, yazı başka. Sevdası tutar başımda. Gökçeoğlu dalar yazar. Nasihatlıdır sözlerim. Yaşıyoruz biz felekten, imtihan sahası derim. Düşün de adım atalım. Hakka giden yolu buldum. Kışı başka, yazı başka. Sevdası tutar başımda. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her videoyu yüklediğimde sayfanıza geliyor. YouTube'a da yazarsınız yorumları. Bekliyorum.